Hazır hala sezonundayken mide ve dalak meridyenleri için egzersiz ve alternatiflerine bakalım. Bu izleyeceğiniz 6 hareketten oluşan serinin ikincisi ve Japonların Seiza dediği bu klasik oturuşla başlıyor. Biliyorum böyle oturmak herkes için kolay değil ama bekleyin, ayakta bir versiyonu da gelecek. İzlerken kendinize ben niye böyle oturamıyorum, böyle oturmam nasıl mümkün olabilir gibi sorular sorabilirsiniz. Çünkü bir zamanlar ben de bir daha böyle oturamayacağım sanıyordum. Belki siz de bir yolunu bulursunuz. Hareketin orijinalinin 3 aşaması var. Birinci aşama çoğu kişi için yeterli. Ne yaptım? Kafam çok geri düşmüyor. Göbek deliğim göğe doğru bakıyor. Dizlerim ve alt bacaklarımdan kendimi yukarı itiyorum. Eğer bu çok rahatsa dirseklerimin üzerine gelip aynısını yapabilirim. Eğer bu da çok rahatsa tamamen yatıp kollarımı geriye uzatırım. Ama burada zorlamaya gerek yok. Dizler birbirine yakın kalmalı ve nefesimizi rahat bir şekilde alıp veriyor olmaya devam etmemiz lazım. Zorlayınca daha etkili olmuyor. Seiza oturamam ama dizlerin üzerine durabilirim diyenler için ikinci versiyon geliyor. Parmaklarımı takıyorum. Bu ayaklarımız ve özellikle baş parmak için de güzel bir esneme oluyor. Bunu yapamıyorsanız eğer kendinizi zorlamak yerine önce nedenini sorgulayın ve nereden başlamanız gerektiğini araştırın. Topuklarımı tutup geriye doğru yay gibi esniyorum. En az 3 nefes kalıyorum. Daha uzun da olabilir. Nefes tutuyorsanız rahat değilsiniz demektir ve nasıl rahat olabileceğinizi araştırmanız iyi olabilir. Ayakta uygulanabilecek olan son 3. versiyona geldik. Bunun için kocaman bir adım atıyorum öne doğru. Bir bacağım arkada kalıyor ve o tarafa esnetiyorum aslında. Öndeki bacak bükülü. Aşağı doğru batar gibi ağırlığımı yere salıyorum. Onu düşünüyorum ve o sırada kollarımla yukarı doğru uzanıyorum. Ve bu pozisyon gereği hafif bir yay çizmiş oluyorum. Yani kendimi geri, geri bırakmıyorum ama yukarı uzandığımda zaten yay çizilmiş oluyor. Yine burada birkaç nefes bırakıyorum. Sonra aynısını diğer taraf için de yapıyorum. Hem aşağı batma hem yukarı doğru uzanma şeklinde uyguladığınızda ön taraf ve özellikle iç kaslarınızda bir uyarılma hissedeceksiniz. Burada sadece mide ve dalak meridyeni için olan versiyonları gördünüz. Ama 12 meridyene ait 6 hareketli seriyi tüm ayrıntısıyla öğrenmek için link profilimde.